Sen Esmer dememiş miydin Mahmut abi?
He, öyle dedim.
Ha, yanlış görmüşsün demek ki.
Diyarcığım biraz yaşlanmış olabilirim ama gözlerim görüyor.
E, o zaman yanlış hatırlıyorsun diyelim.
Bunamadım da çok şükür.
İyi de Mahmut abi dün Esmer'le bugün Kumral'la çorap değiştir gibi sevgili mi değiştiriyor bu Seher?
Vallahi ben de anlamadım.
Yok yok belli onun sevgilisi işte. Sen dün böyle ışıktan falan Esmer gibi gördün onu.
Ya Diyarcığım her söylediğime inanıyorsun da bu mu?
İyi de Mahmut abi bu çocuk resmen Kumral. Neyse hadi gidelim.
Aa, günaydın.
Günaydın, hayırlı işler.
Gelsenize çay içelim.
Yok, biz bölmeyelim. Hem uzaktan bak hem bunak durumuna düş.
Afiyet olsun. Sen emin misin ya bir çorbaya doyacağını?
Yok zaten çok iştahım yok Seher kardeş, sağ ol.
Ne oldu, sizin keyfiniz mi yok?
Ne olsun, gündür geçer. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Gayet iyiyim. Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber? Gel içeri. İyiyim.
Gördün mü? Al bakalım. İşte buymuş mühim şahsiyet, gördün mü? Ah ya işte ben diyorum abi, ben yanılmam ya. Ben yanılmam.
Yok artık.
Var artık. Görmüyor musun herifi? Yok artıkmış.
Diyar benim söylediğime asla inanmaz artık.
Ne?
Arda, yalanım varsa şu lokmayı kapında dileneyim. Bu iki günde gördüğüm üçüncü erkek.
Aha bunama başladı. Abi bak senin aklın gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor ha. Ne adamı ya, ne üçüncüsü?
Nasıl bakacağız Mahmut'a? Diğercim senin.
Ya bu ne? Ne gerek vardı ya? Geçen uğradığımda üzerinde gördüm beğendim de bana da almış. Sağ ol.
Rica ederim, güle güle giy.
Teşekkürler. Ben bakarım.
Zeze nasıl, iyi mi?
İyi, halının başında. Ha sen duymadın değil mi bugün olanları, bayağı bir telaşlandık.
Ya ne oldu ki?
Şey aradı, halıyı sordu.
Ee?
E, Cemal'in ölümünden sonra hiçbirimizin eli gitmedi tabii.
Öyle deme ya Mahmut.
E öyle ama gitmedi.
Hayır hayır. Ee, ölüm deme ne olur. Başka bir yere, bizim görmediğimiz bir aleme gitti de olmaz mı?
Olur, niye olmasın? Hem öylesi daha bir iyi geliyor insana.
Akşam bir yere götüreyim seni, ister misin?
E şimdi senin bir planın programın vardır.
Evet, var programım. Onun için soruyorum zaten. Gelir misin?
Bilmem neyi söyler içimdeki sesler, belki
Ne oldu Mahmut, dondun kaldın sen?
Yo, iyi, iyiyim.
İyi misin?
Hı.
İyi. Tamam e, şöyle geçelim gel.
Öyle mi?
Ha? Nerede kaldın canım? Anca geldik işte.
Ha iyi neyse geldin ya.
İyi geldim. İyi yapmışsın.
Öyle sevmişim
Çok güzelsin. Ay teşekkür ederim. Sana çok yakışmış bak. İyi ki almışız bunu.
Değil mi?
Evet.
yazmışım
Ben de çok sevdim valla.
Evet.
çoktan seni
Ee, kimler var? Herkes burada mı şimdi?
Güzel
Ya abla, hadi kalk, hani beraber oynayacaktık?
Geliyorum. Bak e, seni Mahmut'la tanıştırayım. Mahmut benim kapalı çarşıdan arkadaşım. E, bu da Ali benim kardeşim.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tamam sen git, ben geliyorum şimdi.
Tamam. Sen kardeşim mi dedin?
Tabii ya. E, bak o Ali'ydi. E, şurada sarışın olan var. O Zülfikar. Bak bir tane de arkada Esmer var. O da Hasan. Bak bakalım şu ortadakini tanıyabilecek misin?
Senin çırak Mehmet Ali. Bu da mı kardeşin?
Evet. Yedi kardeşiz biz. Bak şurada iki tane dünya güzeli var ortada oynayan. Onlar da benim kız kardeşlerim.
E içelim o zaman. Efendim Diyarcığım. Nasıl? Çıkamadınız mı? Ha, ha, tamam tamam sakin ol, ben geliyorum. Ben geliyorum diyorum, sakin ol. T- tamam hadi hadi.